On bir. On bir mi? Sen? Ya üç.
Bilal abi şimdi buraya şey koyuyorlar ya, arkasını çeviriyor musunuz dedi. Ay burada kavga dövüş ben. Zaten şeyde de işte.
Bir.
Bilmiyorum.
Diğer sunucunu yine yaptık.
Evet. Şifanı. Sevgili. Merhaba.
Sosyal medyada çok karşıma çıkıyordu böyle şeyler. Araştırma yaptım. Ee, kendim her şeyi evde hazırladım. Ee, sonra yapabiliyorum. Ee, böyle şeyleri yapmaya devam ettim. Zor bir iş. Ee, arkadaşlarım gerçek sanıyor bazıları. Bir tane attığım sosyal medyadaki videom arkadaşım inanmıştı, gerçek sanmıştı. Açıkçası e, çoğu da gerçek oluyor, birebir aynı oluyor. Biraz zordu. Ondan sonra işte araştırdım dediğim gibi. Sonra yapabiliyorum. Her gün denedim denedim işte kolay olmaya başladı benim için. Bazılarında yani çok bilmediğim için zor oluyor ama onları da yapıyorum. Onun için de çalışmalarımı devam ediyorum. Hayalim de e, dizi setlerinde sahne arkasında makyöz olmak. İlknur ablama da çok teşekkür ederim bana yardım ettiği için.
on sekiz yıldır güzellik sektöründeyim. Çalışma arkadaşımız Hasret Şimşek'in oğlu Efe Şimşek. Kendisi çok yetenekli. Kendisi eğitim öğretimine devam ediyor. Ama böyle ara ara geldiği zaman ben onun bu yeteneğini keşfettim. Ee, konuştuk beraber. Yaptığı makyajlar gerçekten inanılmaz. Ben bunu canlı olarak bizzat gördüm. Bizzat denedik zaten. Efe'nin yaşına göre yetenekleri gerçekten çok muazzam. Efe gerçekten çok yetenekli bir çocuk. Yani biz de bu yeteneğini göstermek istedik. Umarım Efe kardeşimiz e, hedefine ulaşır. Efe kardeşimiz de ileriki zamanında hayalini, hedefini gerçekleştirir ve çok güzel yerlerde olur. Ben bir genç girişimci olarak Efe kardeşimize desteklerimizi veriyoruz. E, desteklenmesini de ricada bulunuyorum.